Hazır vermişti ama.
Ha, vermiş miydi kanka? Çağıralım o zaman, dur. Çünkü bana mesaj atmıştı ama o mesajı da eski miydi yeni miydi bilmiyorum çünkü. Let's go bam bam. Hadi bakayım. <laughs> Bas lan. Başlatsana oğlum, bir tane kayıt alacağız. Türk müsün? Bu Türk Türk değil değil mi kanka?
Da.
Kanka yabancı olduğun için sesini kısıyorum. Çünkü şimdi biz konuşuyoruz burada. Senin dediğini anlayamazsak sıkıntı yaşayabiliriz. Ama maçı kazanmamız lazım. Hadi bakalım. Sen çağırdın, sen oynayacaksın şimdi. Göreceğiz. Videonun başlığını da yazacağım. Knight kardeşimiz Suudi Arabistan'dan, Rusya'dan, bilmiyorum artık nereden bizi çağırdı. Diyeceğim şimdi oyuna bakalım. Son birer adamlar hala gelmedi kanka. Bir kişi gelmedi daha. Bende gözüken. Hadi bakayım. Evet. Başlıyoruz şimdi.
Adamlar var ya yüzde doksan sağlam oyuncu.
Kanka ben anlamadım ki böyle bot kıyafeti ben... Bak on bin dört yüz puandayız. Adamların giydiği kıyafete bak. Neredeyse oyun utanmasa bedava efsanevi kıyafet verecek. Bunlar hala hangi kıyafetle oynuyor ya? Gerçekten. Vallahi bak. Böyle olunca da şüpheleniyor insan işte. Evet gel bakalım sen. Bir. Knight yürü be oğlum.
Oo, bu nereden çıktı ya? Ha, arkamızda.
Hayırdır lan baba sen?
A'da var.
A'da varsa biri de buradadır. Üç.
Sonuncusu A'daydı.
Tamam ben bombayı kuruyorum.
Aynen arkadan geliyor. Helal.
Ulan kursaydı puan geliyor ya. <laughs> Neyse. Olsun. Kim vurdu onu? Knight mı vurdu? Göremedim de.
Yok, King vurdu.
Kim vurdu kanka?
King.
Gold King mi? He. Olsun. Full B kanka. İbanez oyundan çıktı. Oo beşe dördüz çok iyi. Bak saplamak için her şey hazır. Dur bakayım şuradan arkadan dolanalım. Knight'ı takip ediyorum şimdi. Knight bizi... Knight hadi sene kanka, beni vurmamı bekliyorsun ya. Aa. Oynamayacaksan söyle yani.
Kanka orta arkadan B'ye geliyor lan bu. Dur onu infazlayayım mı? Neyse hallediyoruz, sıkıntı yok. İnfaz çekecektim de bayağı hızlı koşuyordu ya. Kulaklıkla olunca tabii bayağı güzel oluyor. Bak bütün sesleri duyuyorsun kanka, böyle çok iyi oluyor. Hemen full B kanka bence. Pusmayın diyor. Ben sana pusuyu göstereceğim. Bot gel. Bak o kadar o kadar sinirlendim ki bak. Bak tekliyle alacağım. Tekliyle alacağım derken tekliyle aldım. Ama bombayı atmış bulundu.
Bir
Oğlum ben şimdi sizi var ya mahvetmez miyim lan? Knight hadi oğlum. Adamlar valla Knight bak adamlar laf söylüyor lan. Çabuk. Aynı yerden gelecek o şimdi. Gel bakayım. Bak şimdi ona ne yapacağım. Gel. O mid geliyor ya. Kanka B içeri girdiniz mi?
B'de iki kişi var.
Benim termit oradaydı köşede. Dur bakayım düşecek mi? Dur lan bu sarı merdivenlerin üstünde. Bunu arkalayacağım kanka. Beni fark etmediyse infaz çekerim. Lan oğlum ya. <laughs> Kıyafeti de sarıydı, görmedim ipneyi. Neyse. üçe biriz zaten, bunu her türlü alırız.
Nerede?
Kanka o sarı e, balkon var ya. O middeki sarı balkon oradaydı. Aynen zaten Gold King hallet.
Helal.
Knight hiç oynamıyorsun kral bak. Bu şekilde olmaz yani. İlla hep biz mi taşıyacağız?
Makinede.
Evet bak. Gold King altı beş. Aynasız Knight bak. Bir, bu Beautiful Mint kim? Kanka kız bu herhalde. Sıfır kili var bunun.
Büyük ihtimalle.
Knight arkandayım kral. Dur bakayım. Seni takip ediyorum kanka. Knight yürü oğlum. Kız mısın acaba? Kız mıydı lan bunun sesi kanka?
Knight mi? Yok yok erkek.
Erkek miydi?
Hı?
Tamam.
Knight let's go.
Knight. Takipteyim oğlum. Şaraptan giriyorum dur.
No Knight.
Hayırdır başkan ya bu az önceki bak sarı evde
Var, kendi bölgesinde de var biri.
az önce bak yirmi dört. Dur lan. Geldi kanka. Solumda ha. Şuradan girmeye çalışır mı? Bomba burada ya. Dur bakayım.
Hmm.
Nereden gelir sence tahminen?
Tahminen sağından gelir.
Bom Bomba attı bak buraya. Siz mi attınız onu?
Yok. Ben ölüyüm.
Aa lan!
Ona bak.
Anam! Oğlum biri <laughs> biri arkadan biri şeyden gelmiş. Neyse, Beautiful Meat halleder bu işi diye düşünüyorum. Kanka yukarı bak, şaraba şaraba. Lan oğlum la. Neyse B'ye atlarsa merdivenden belki vurur kanka. Knight yaktın bizi oğlum. Yemin ederim yaktın bizi Knight. A'ya bak kanka, A'ya. Ben öldüm zannedip A'ya girecek bu. Sen ba bana... Hey yavrum benim be. Aslanım benim be. <laughs> Ne diyor bunlar lan? Dur bakayım. Oğlum bu hala konuşuyor mu lan? <laughs> Kanka. Şimdi bak. Tecavüz nedir? Nasıl edilir? Bak şimdi. Çok pis B'den rushlıyoruz kanka. B'den girelim. Ama savunmadayız aslında. Saldırmasak niye, ya da saldırıp direkt bitirelim ya. Dur bakayım. Onların yaptığı taktiği uygulayacağım bak. Şu duvarın yanında duracağım. Ama durmak istemiyorum şimdi. Basmak istiyorum. O Wanted nerede? Öldü mü o?
Bunlar A'dalar.
yüzde yüz kanka. Aha atış geliyor zaten. Bravo be. Şarapta mı lan bu?
Şarapta şarapta şarapta.
Dur.
Tam sağına çıkacak. Solunda önde.
Gel bakayım buraya Wanted. Hayırdır lan sen?
Ağlay.
Ağla şimdi kertenkele. <laughs> Ulan Knight senin yüzünden neredeyse maçı veriyorduk ha. Neyse. Evet dostlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoları kaçırmamak için takipte kalın. Hepinizi seviyorum.